Merhaba arkadaşlar. Nisan'cığım bugün seninle bir oyun oynayalım mı? Ne yapalım biliyor musun? Bu oyuncakların çok karışık duruyor. Onları renklerine göre ayıralım mı?
Ayıralım.
Ayıralım. Hadi o zaman başlayalım Nisan. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman bana kırmızı renkli oyuncaklarını ayır bakalım.
Bu.
Evet, o kırmızıları bir kenara ayır bakalım.
Bu da kırmızı.
Evet, o da kırmızı. Başka kırmızıları ayır bakalım.
Bu.
Evet, evet, onu kırmızıların hepsini yan yana koy.
Bu. Koydum anne.
Kırmızıları yan yana koy ama o diğerlerini arkana koydun.
Koydum anne.
Peki, o zaman şimdi mavileri ayır.
Aa.
Aa, hayır ama hepsini aynı tarafa koyuyorsun.
Anne, anne.
Mavileri bul. Hayır. O hayır.
Simit.
Peki o simit hangi renk anneciğim?
Mor.
Morsa niye sen onu aldın? Ben sana maviyi al dedim. Mavileri al.
Bu.
Mavi. Evet ama onu da koy. Mavi mavi mavi, hadi hızlı ol. Mavi mavi çabuk.
Koydun ne yapıyorsun ben?
Tamam. Başka mavi yok mu?
Not. Var.
Evet, onu da koy. Başka mavi yok mu?
Not.
Var.
Nerede? Bu.
Evet. Bir tane daha mavi bir şey var.
Bir tane.
Bir tane mavi araba var. Ben görüyorum orada.
Nerede?
Mavi araba burada, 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 burada. Mavi araba. Orada işte.
Orada işte.
Hayır bak orada anneciğim, sarı uçağın önünde.
Nerede? Burada mı?
Mavi araba. Nisan görmüyor musun mavi arabanı? Mavi araba burada işte akıllım.
Bakalım burada.
Burada işte mavi bu.
Bu.
Peki şimdi turuncuları ayır bakalım. Turuncu. Turuncu nerede?
Burada.
Evet, başka? Turuncu, turuncu, turuncu.
Burada. Bu yeşil.
Hayır. Turuncu.
Bu.
Ya hayır. Bana şaka yapıyor olmalısın. O zaman bay bay.
Baba.